Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle katmer yapacağım inşallah. Bugün sabah kahvaltısında katmer yapıyorum. Şöyle 3 tanelik yoğurdum. Un, su, tuz. Şimdi katmerlerimizi açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl açıyorum. Ana usulü katmer. Eskiden tarlalarda çalışıp çalışıp gelip çok lezzetli olurdu bu katmerleri yemek. Tütün tarlasında, mısır tarlasında az çalışmadım. Sırtımda az tütün sepetleri taşımadım. Evet, böyle. Benim unum azdı arkadaşlar. Biraz da böyle tam buğday unu kattım. İçinde biraz kepekler de var. Yoğururken değil sadece unu. Böyle ne sert ne yumuşak. Orta halde bir hamur yoğurdum. Yine bu şekil açıyoruz. Anacığım tarladan gelip bir de bize böyle işte katmer yapardı. Eskiler aklıma geliyor. Ben de böyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Nasıl oluyor mu Sedef?
Oluyor oluyor.
Seni de alıştırayım böyle açmalara.
Belki bir gün.
Bir an yaşlanınca sen de bana açarsın. Sen de böyle benim, bak anacığım rahmetli oldu hatırlıyorum. Sen de dersin anacığım açardı bize. Üşenmezdi, kahvaltıyı katmer yapıyordu dersin.
Ben açınca yuvarlak olmuyor ki.
<laughs> Yapa yapa alışacaksın canım.
Uzuyor.
Biz de böyle yapa yapa alıştık. Şimdi tavanın altını aç, ısınsın. Şimdi böyle yağlıyoruz.
Kısayım mı?
Kısmına gerek yok. Isınsın. Sıvı yağla her yerine gelecek şekilde. Bu şekil. İçi böyle kat kat olacak arkadaşlar. Böyle yağlıyoruz iyicene.
Şöyle yine gelmesi gerek. Anacığım kapının önüne sac kurup da yapardı. Ben böyle tavada yapıyorum burada. Ateş yakardı kapının önüne. Gözleme, katmer hepsini kapının önünde yapardı. Şimdi arkadaşlar böyle yağ çıkmaması için iyicene bastırıyoruz kenarlarına. Çünkü bir daha oklavayla geçeceğim üstünden. Biraz yağ çıkabilir ama önemli değil. Şöyle fazla bastırmadan açıyoruz. Bu şekil. Patlamamasına dikkat ediyoruz. Şuradan bir yapayım böyle. Çevireyim. Tavamız da küçük, bu kadar büyüklük yeter. Böyle. Biraz iyicene kızarması gerek. Tavama yağ dökmüyorum çünkü içinde bayağı bir bol yağ var. Gerek yok. Çıktıktan sonra yağlayacağım. Beni kimler nerelerden izliyor? Bana yazsın.
Aynen. Yoklama alıyoruz.
Evet.
Ses verin.
Kimlerin evine misafir oluyorum? Buradan gurbetçi arkadaşlarımıza da selam olsun inşallah. Allah hepsinde yar ve yardımcısı olsun. Hepsi Allah'a emanet olsunlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Facebook'taki arkadaşlarım sizlere de sesleniyorum. Kanalıma abone olun. Sadece izleyip geçmeyin. Bana destek verin.
Evet, bu işimin devam etmesi için çok desteklerinize ihtiyacım var. Böyle çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. İçi kat kat açılıyor. Sık sık çeviriyorum. Her tarafı daha güzel pişsin diye. Eskiden anacığım böyle gelirdi tarladan, bir de böyle bir sürü yapardı. Ah ah ah, nasıl yapıyormuş. Canım, mekanı cennet olsun inşallah. Evet arkadaşlar, kızarmaya başladı yavaş yavaş. Ne derler? Kehribar gibi. <laughs> Kehribar. Evet, anne usulü katmerimiz pişmeye başladı. Az kaldı. Benden ne yapmamı istiyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şengül'ün Ev Hali kanalıma abone olun. YouTube kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Kusura bakmayın, tekrar tekrar söylüyorum çünkü ihtiyacım var. İlerlemem gerek. Bak nasıl kızarıyor. Ana usulü katmerim benim. Canım anamın usulü katmerim. Böyle. Burası alt yüzü, diğeri bir iki yüzlü. Öyle derdi anacığım. Burası <laughs> altı, diğeri üstü. Burası da üstü. Şimdi ben bunu şöyle doğrama tahtasına alacağım. Bunun üstünde keseriz. Oh, mis gibi. Benim bir tane 6 yaşında ufaklığım var. Çok seviyor.
O da bizim gibi.
Şimdi kalkınca ama mutlu olur. Bir de oğlum Furkan, ikisi de böyle hamur işine bayılıyor. Gerçi ailece bayılıyoruz. <laughs> Ailece.
Hamurculuz biz, hamurcu.
<laughs> Ailece baskül ailesiyiz. Şimdi bunun üstüne, evet, altını kısabilirsin. Böyle yağlıyoruz.
Sen yine dengeli yapıyorsun yemekleri de biz yemiyoruz ot yemeklerini falan.
Şimdi evet, ben her çeşit yemeği de yapıyorum.
Aynen. Böyle arda arda hamur yemeği yapmaz, bir ot yapar, bir işte
Şurası yağlanmış. Ot dediğim sebze.
hamur.
<laughs> Sebze.
<laughs> Hepsini yapar da biz yemeyiz.
<laughs> Mesela akşam semizotu. Benim dolabımda her çeşit ıspanağından tut, pazısından tut. Bahçemden her şeyi atarım böyle.
Dün gece semizotunu kim yemedi?
Vallahi ben yedim.
Ben.
Baban da yedi. Ama sen seviyorsun. Karnın tok olduğu için yani.
Gerçi aynen.
Erken yedin yemeğini o yüzden.
Bana yoğurtlu olsun da ne olursa olsun.
Benim Ebrar'la Furkan sevmiyor. Yoksa üçümüz de seviyoruz.
İşte evin küçüğü olmanın getirdiği şeyler.
Böyle.
Ben zamanında bulduğum her şeyi yemişim. Furkan'la Tuana öyle mi?
Aynen öyle.
Tekne kazıntıları.
Evet. <laughs> Sen yokluk çocuğusun. Gerçi onlar da yine halimize hamdolsun. Evet arkadaşlar, nasıl açıyorum? Bana yazın yorumlara. Yorumlarınızı bekliyorum. Oluyor mu?
Oluyor tabii ki de. Olmuyor diyenin parmakları kurusun. Ayıp ayıp.
<laughs> Allah'ım.
Öyle? Aa.
Böyle işte arkadaşlar. İsterse ara verelim mi? Kaç dakika oldu?
Devam et ya. 10 dakika oldu.
Bence ara ver, daha en sonuncu da açarız. Ara ver.
Tamamdır.
Pişiririz. Fazla uzun olmaz.
Evet. <laughs> Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, üçüncü katmerimi de açıyorum. Böyle yuvarlıyoruz.
Oklavayı konuşturan kadın resmen.
Yuvarlaklı.
Konuşuyor oklava, konuşuyor.
Öyle. Çeviriyoruz. Bu şekilde. Bunu hızlı hızlı açayım böyle. Sizler de sıkılmayın arkadaşlar. Bu şekilde. Bizde gözleme, tirit, katmer meşhur. Samsun, Sinop yöresinde bolca yapılır bunlar.
Mantı mantı.
Aynen öyle. <laughs> Sırada mantı var. Evet, mantıyı ne zamandır yap diyorlar. Sıra geldi mantıya.
Evet. İnşallah bir günde mantı yapacağım. Ay keşke her izleyene ikram edebilsem. Keşke.
Aynen.
Vallahi.
Şu ekrandan şöyle elimizi uzatsak şöyle bir tabak.
Şimdi yağlıyorum. Her tarafını güzelce yağlamam gerek. Bu şekil. Üçüncü katmerimiz hazır.
Gel ablacığım gel.
Ebrar. Günaydın.
Günaydın.
Anne sana katmer yaptı.
KATMER ne ya?
<laughs> Katmer bile. Ay şunun bir yüzünü göstersene. <laughs> Ebrar bakar mısın ekrana? <laughs> Ay Allah'ım.
Tuana yediği şeylerin ismini unutuyor.
Bu arada iki ismi var. Ben Ebrar, sen Tuana diyorsun ya.
Aynen Ebrar Tuana. Ayağına git çorap giy öyle gel hadi.
Ben Ebrar'ı kullanıyorum. Bu arada Ebrar da Ebrar ismini daha çok seviyor. Patik ya ayağına.
Allah Allah.
Evet.
Gelince sorarız hangisini daha çok seviyor. Bana da Tuana demişti.
<laughs> Çünkü Tuana'yı sen koydun, Ebrar'ı ben.
Lan amma siyasetçi ya. <laughs> Tuana var ya çok siyasetçi. Herkesin şeyin suyuna göre davranır.
Ne yapsın, üzülmesinler diye.
Maşallah o da güzel bir huy. Ben hiç beceremem. Ha, patır kütür.
Böyle. Şimdi burayı da yağlıyoruz. Şimdi böyle kenarlardan güzel bastırıyoruz. Yağ çıkmasın diye. Bu şekil. Biraz unluyoruz. Altını üstünü. Bu şekil. Şimdi böyle.
Yani içerideki şeylerden aldım, çok tatlı.
<laughs>
Yiyor musun? Evet, ilk tadımı
Çok, ben ikinci ısırığımı aldım.
Tuana yapıyor.
İyi, tamam, afiyet olsun aşkım.
Güzel yani.
Sana bir şey diyeceğim.
Süper.
Elini yüzünü yıkadın mı? Çabuk. Yürü, çok günah. Hadi.
Gel sana hemen bir şey soracağım.
Sen nasıl bunu?
Hemen koş gel. Sonra sana bir şey soracağım Tuana.
Çabuk aşkım hadi.
Ne soracağım ki?
Hadi çabuk.
Nasıl?
Nereye gideceksin abla? Hazırlanmışsın erken erken.
Şimdi böyle. Alt biraz unlanmış. Şöyle yapayım. Arkadaşlar pişsin. Siz de sıkılmayın. Sunumda beraberiz. Şekil.
Evet arkadaşlar, katmerlerimiz pişti. Bu ne katmeri? Ana katmeri. Evet. Şimdi size böyle elimden keserek göstereceğim içini. Kat kat. Of, çok sıcak. Çok sıcak. Bakar mısınız arkadaşlar? Kat kat. Ben Ebrar'a dur alttan soğuğundan vereyim. Sizler için tatsın. Bir ye bakalım. Kameraya bakarak ye. Onayla nasıl? Evet işte.
Güzel. Çok güzel.
Göster Sedef. İşte böyle arkadaşlar kat kat açılıyor. Çok sıcak, çok sıcak olduğu için şöyle hepten böleyim. Bakar mısınız?
Ama ben sadece bir ısırık aldım.
Harika. Harika.
Bu çok sıcak. O yüzden yiyemem.
Arkadaşlar.
Anne ben bunu soğutacağım ve çok yanık.
Tamam, sonra yer.
Ama güzel.
Arkadaşlar, Şengül'ün ev hali yazın, karşınıza çıkar. Kanalıma abone olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bugünlük de bu kadar.
Görüşürüz. Görüşürüz.